Pestil, köme, bal, uzun elması, kayısı, kısacası meyveleriyle ünlü Kars'ın Kağızman ilçesine doğru gidiyoruz şimdi de. Şarkılara konu olmuş Kağızman. Yöre gelişime çok açık bir yapı sergiliyor. Terörle anılan bir coğrafyada yer alması Kağızman için en büyük haksızlık aslında. Çünkü Kağızman'da günlük yaşam o kadar normal ki insanlar yaşantılarını her türlü imkanla sürdürüyor. Buna bir de temiz yeşil doğası eklenince değmeyin keyfimize. Kağızman yatırım alan bir ilçe ve gelişiyor. İlçenin yöneticileri canla, başla, hizmetlerini severek yapıyor. Yöreyi Kağızmanlı bir kişiden dinlemek tabii ki en doğrusu. Kağızman Belediye Başkanı Sayın Nevzat Yıldız'a ilçesini bize anlatmasını istiyoruz.
Merhabalar efendim, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Evet, yani belirttiğiniz gibi meyvesiyle, pestiliyle, kömesiyle, kayısısıyla, elmasıyla bu şirin ilçemize öncelikle Kanal 7 olarak hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kağızman çok önemli ilçelerden birisi Kars'ın ilçeleri olarak. Kağızman'da bu anda yetişen meyveler Türkiye'nin hiçbir tarafında yetişmiyor. Yani hele ki kayısısı, uzun elması, hatta burada köme dediğimiz pestili, bunlar çok önemli bir konu.
Sizler neler yapıyorsunuz yatırım açısından bölgede?
Gerek yollarımız olsun, gerek okul olsun. Bazı işte emniyet müdürlüğümüz daha burada yoktur. Yani lojmandan bozma bir emniyet müdürlüğü yapılmış. Adliye binamız, bunların hep projeleri gerçekleşti. İlkbaharın başlanacak bunlara.
İnşallah.
Biz de elimizden geleni yapacağız. Sağ olsun.
Kağızman o zaman vizyon olarak bayağı değişecek.
Tabii.
İmajı değişiyor Kağızman'ın. Evet, biz çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bir mesaj alalım. Ne söyleriz?
Evet, Kanal 7 olarak oradan buraya gelip yani Kağızman'ı tanıtım yapmanız için çok büyük yollar kastetmişsiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş sefa geldiniz bu şirin ilçemize.
Sağ olun.
Saygılar sunarım efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kağızman gezimize şimdi de çarşı merkezinde devam edelim. Ne dersiniz? Kağızman'ın yöresel ürünlerinin satışının yapıldığı yere doğru ilerliyoruz. Yörenin damak lezzetlerini merak mı ediyorsunuz? Meltem Dikici bu lezzetleri sizler için araştırdı.
Kağızman'da gezimiz devam ediyor. Sevgili seyirciler, bu elimde görmüş olduğunuz ne? Bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Biz söyleyelim o zaman. Evet, Kağızman'ın meşhur pestili efendim.
İlçemizde bu bölgede özellikle halkımızın kendi evlerinde el emeği, göz nuruyla yapmış oldukları ürünleri pazarlandığı, satıldığı yerdeyiz. Gördüğüm bir önce size söylediğiniz gibi pestil, dut kurusu var yine Kağızman'ın. Aşağıda işte dut pekmezi, duttan yapılan dut pekmezimiz mevcut. Cevizler toplanmaya başlandı yeni yeni. Kayısılar kurutuldu. Bütün buradakilerin hepsi Kağızman'da yetişen meyvelerin kurutulmuş hali.
Bu mevsimde mi genelde bu tarzdaki ürünler daha çok piyasaya sürülüyor?
Aynen efendim. Kayısı kurudupu bu mevsime hazırlanıyor. Köme dediğimiz işte karşıda. Bu mevsimde daha yeni çekildi işte. Evet evet, bal kömemiz.
Bakın kurutulmuş olarak elma kurusu. Elma yörenin bir simgesi. Evet.
Kağızman'ın aynı zamanda balı da çok meşhur.
Harika.
Bu meyvenin çeşitli olması, sulama sıkıntısı mevcut şu an ilçemizde. Yeni bir yatırım gerçekleşiyor. İhalesi yapıldı. Yakında inşaatı başlayacak. Kağızman Barajı. Kağızman Barajı'nın yapılmasıyla birlikte ilçemiz, halkımız sulama sorununu da gidermiş olacak.
Buradan sevgili seyircilerimiz bu ürünleri temin etmek isteseler nereden temin edecekler?
Kağızman'a ulaşarak Kağızman'dan temin edebilirler. Buradaki esnaflarımız adreslerine gönderebilirler veya kargo yapabiliyorlar. Bu şekilde temin edebilirler.